Devam mı?
Devam değil.
Birleştiririz tamam.
Aynen. Amına koyayım attım video gitti ya.
Dur dur bir ışık.
Al şunları tut.
Gel çek bir şunları.
Çok ses yapma hacım.
Çocuklar dur bir okuyalım.
Ben 3 kutu aldım.
Her gün tablet bilmem bir şey eşlerdi amına koyayım.
Ben bir kutu alacağım lan günah.
Boyar madde olarak şey işte. Bla bla bla.
Gel gidelim.
Lan
Kork amını siktiğim.
fiyat Q reçeteli satılır. Dur dur. Şu gördüğünüz gibi içi dolu Allah'ın kerisi dur.
Ya sikerim gel şuraya.
Ya bir dur dur. Bu son bu son bu son. Bu neymiş oğlum? Belki eroindir Ömer. Aşırı doz etkisi. Baş ağrısı dozu bilmem şey neden olur. Bütün hepsini içelim mi Ömer?
Ya bir kutu ben de bir kutu aldım ben.
Ben hepsini aldım. İçeceğiz işte Ömer.
Ne oldu lan?
Yukarılara çıkıyoruz değil mi?
Aşağı inelim mi?
Dur dur ben önden ineyim.
Gel nasıl?
Dur geri zekalı ben önden ineyim. Bana ışık yok. Ben bir şey yok ya.
Korktun mu lan?
Çok.
Ben korktum hacım.
Buradan Allah.
Aynen.
Her gün girdiğimiz yerler.
Ben şu bastonu alıyorum.
<laughs> Baston var.
Ha lan baston var. Ben aldım hacım.
Tut tut.
Allah'ıma levye gibi lan.
Tut geri zekalı.
Sen ne alacaksın? Ben baston aldım.
Aha dur ampul kıracağım. Tut tut ampul kıracağım.
Hacım buralar ne lan böyle? Amına koyayım kedi falan kesmişler burada. Bak şurayı açıyorum.
Ananı sikeyim gerçekten kedi.
Uf.
Ananı avradını.
Çekil.
Git git.
Yemin ediyorum kedi kesmişler. Uf ananı sikeyim içim gitti. Musi çıkam lan. <laughs> Hacım ben çıkıyorum buradan.
Ananı sikeyim dur. Tut bir ışık tut.
Uf ananı sikeyim bacaklarım titriyor.
Gel gel. Amına koyayım kesmişler yemin ediyorum kesmişler.
Gel çıkam. <laughs> Orospunun çocukları ben gidiyorum hocam.
Amına koyayım. Amına koyayım. Dur dur biz kal. Ana.
<laughs> Gerçek ya vallahi birileri vardır. Uf ananı siktiğim orospu çocukları. Kedi kesmişler.